Merhaba arkadaşlar, ben Şükrü. Bu videoda sizlere kaymakamlıklara F5 kurulumunu ayrıntılı olarak göstereceğim. Ayrıca benim kendi bilgisayarım Windows 8, Windows 7'de ve XP'de sıkıntı çıkarmıyor sanırım ama Windows 8'de bazı ayarlar yapılması gerekiyor. Bu ayarların da neler olduğunu göstereceğim. Şu şekilde ben internetten bir tane PowerPoint sunusu indirdim. Şu ayarları sırayla yapmamız gerekiyor. Örneğin kullanıcı denetim hesabını sıfıra getirdikten sonra ayarlardan şuradan bilgisayar ayarlarını değiştirip gelişmiş başlangıçtan yeniden başlattığınız zaman sorun gidere tıklıyorsunuz. Bunlar aynı şekilde geliyor. Sorun giderden sonra gelişmiş seçeneklere tıkladığınız zaman sistemin başlangıç ayarlarına tıklıyorsunuz. Başlangıç ayarlarına tıkladığınız zaman yeniden başlat seçeneği geliyor. Bazı ayarlar yapmanız için yeniden başlatmanız gerekiyor diye gördüğünüz gibi. Yeniden başlata tıkladığınız zaman size şu şekilde bir liste geliyor. Siz yukarıda gördüğünüz gibi sayı tuşlarını veya F1, F9 işlevlerini kullanabilirsiniz diyor. Sayı tuşlarından 7'ye bastığınız zaman bilgisayar kendini yeniden başlatacak. Yeniden başlattığınız zaman da F5'i yönetici olarak çalıştırıp öyle kurmanız gerekecek. Şimdi hemen kuralım. Ben F5'e yönetici olarak çalıştır diyorum. Evet. İleri dedim. Install kur. F5 kuruluyor. Ben şöyle bir de size bilgi vermek istiyorum. Bilgisayarımda Windows'un içerisinde Sistem 32'nin içerisinde host dosyamız vardı bizim drivers'ın içerisinde. Şu benim normalde kullandığım host dosyam. Şöyle göstereyim. Kesinlikle host dosyasında IP olmaması gerekiyor. Evet, F5'imiz kuruldu. Onu söyleyeyim. Kesinlikle IP olmaması gerekiyor. Host dosyasına IP eklemiyoruz. Ben daha önceden ekleyip sildiğim halde hata verdi. Ben bunu host 2 diye yeniden adlandır diyerek değiştirdim ve hiç DYS ile ayar yapılmamış bir bilgisayarın host dosyasını buraya kopyaladım. Ben bütün işlemleri yaptığım halde yine F5'e bağlanamamıştım. Böyle temiz bir host dosyası attıktan sonra bağlantım gerçekleşti. İsterseniz videonun altına bunu da ben ekleyeceğim. Kullanabilirsiniz. Neyse, şöyle geçelim. Programımız kuruldu. IP Client. Evet dedim.
Güvenlik sertifikalarına evet diyorum. Güncelleme yaparken ben de şifremi alayım. Şifremi almadan önce videoyu bir durdurmak istiyorum. Evet, şifremi aldım. Evet dedim. Kuruluma devam ederken bana kullanıcı adı ve şifre soruyor. Kullanıcı adını şu şekilde yazıyorduk. Erzurum boşluk ilçe adı yazdım. Şifremi de yapıştır diyorum. Siz şuraya kaymakama kurarken tiki koyun, ben belki tekrar girerim diye kaldırıyorum. Logon dedim. Evet, duyulan. Evet dedim. Gördüğünüz gibi benim bilgisayarımda Windows 8 şu anda. Evet, bağlandı dedi. Bakalım F5'e kırmızı şekline dönüşmüş ve bağlandı diyor. Şurada da trafik akışlarını görüyorsunuz. Değişiyor. Yani bağlanıyor. Bir şeyler geliyor gidiyor. MEB'in serverına bağlandık biz. Yani buradaki yaptığımız işlem DYSMap.gov.tr'ye özel internetten bağlanmak oldu. Tekrar söylüyorum. Yeni oraya temiz bir host atabilirsiniz. Daha önce üzerinde değiştirdiğiniz, deneme yaptığınız host IP'si hata veriyor. O yüzden ben tekrardan bir tane host attım. Şimdi ben denemek istiyorum. Daha önce girmiştim ben. Hatta kapatayım direkt. Açalım. Cancel diyelim. Baştan deneyelim. Pardon. Gördüğünüz gibi F5 kurarak DYS Eğitim Map.gov.tr'ye giriş yaptım. Dediğim gibi bu Windows 8 ayarlarını yapmış olsanız dahi daha önce kullandığınız bir host varsa bunun üzerinde daha önce değişiklikler yapsanız bile IP'yi değiştirdiğiniz halde giriş yapmaya biliyor. IP'yi sildiğiniz halde oraya hiç kullanılmamış temiz bir host atarsanız DYS'ye Windows 8 üzerinden de kaymakamların F5 kullanmalarını sağlayabilirsiniz. Bu şekilde F5 kullanımını kurulumu bu kadar.